Selam arkadaşlar, ben Edis. Bugün sizlerle beraber size nasıl kitap yazılır olmayan bilgimle onu öğretmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, kitap yazmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken şey bir konu belirleyin. Bir konu belirlemeden yani hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü bir konuya ihtiyacınız var. İkincisi, belli karakterlerin olması lazım. Yani hangi karakter ne zaman olacak onu ayarlamanız lazım ve o karakterler en başta tanıtmanız lazım yani askerleri. Mesela konuşma yerinde e, araya hemen biri geliyor pat diye. Diyor ki şimdi seni geberteceğim aa falan diye. Yani olmuyor. O karakterin orada ne olduğunu küçük bir spoiler olsa da açıklaman lazım senin. Kısa cümlelerle yapsan aslında hiçbir sorun olmaz. Yani kimse anlamaz. Mesela Burunda'yı Rus komutan desek bundan hiçbir spoiler çıkaramaz insan. Bunu insan hiçbir şeye bağlayamaz. Başka ne yapalım diye düşünüyorum kitap hakkında. Sansür olayı var. Sansür. Şimdi kitaplarda siz ıı, kitap yazacaksınız. Kitap yazmayı düşünüyorsanız söylenilmek istem söylenmek istemediğiniz şeyleri sansürlemeniz lazım. Mesela bir kitapta Hitler'in geçmesi geçeceği düşüncesi varsa, içinde Hitler varsa biz bu ismi sansürleriz. Çünkü bu e, Hitler ismi bazı okuyuculara göre itici veya dışlamayıcı gelebilir. Ve e, Hitler sevginizi asla gön yani bir diktatöre veya kötü bir lidere, bu ne olursa olsun, kötü bir lidere, terörle veya başka bir şeyle suçlanan bir lidere olan sevginizi asla ama asla göstermeyin. Çünkü bu satışları bayağı düşürür. Bir de sayfa sayısına dikkat edin. Asla kimseye belli bir sayfa vermeyin. Çıkacak sayfa sayısına da bakmayın. Zaten sizin elinizde e, çıktı makinesi varsa bunu kolayca yapabilirsiniz. Ve kitapların içine resim koyma konusuna gelirsek, biz çocuk kitabı yazmıyorsak, masal veya masal veya fabul yazmıyorsak on sayfada bir iki tane ve e, renkli görseller koymaya çalışın. Çünkü betimlemeden sonra, bir mekanı betimlemeden sonra bir insan bir mekanı be, betimliyor. Siz de sonra o betimlemenin kafada insan yani o betimlemeyi düşünüyor. Acaba nasıl nasıl bir ortammış diye düşünmeye başlıyor. Verdikleri o karakterin anlattığı özellikleri kafasında birleştiriyor. Ve bu karakter acaba do yani bu okuyan kişi, kafasında canlandıran kişi acaba doğru mu yaptım yoksa yanlış mı düşündüm diye bir fikir ayrılığına düşmesin diye bu betimlemelerden sonra, mekan betimlemesinden sonra görsel koyabilirsiniz. Ondan sonra nerelerde görsel koyabilirsiniz? Yani canınız istedikçe vakit koyabilirsiniz ama on sayfada iki görsel kuralına dikkat etmeniz lazım. Ondan sonra dikkat dağınıklığınızın olmaması lazım. Eğer bir ortamda gürültü veya başka bir sizi engelleyen bir şey varsa bu ne olabilir? Orada rahatsız oluyorsanız veya nasıl olabilir? Onu size bırak, bırakıyorum ben. Çünkü herkesin kendi başında kendi sorunları olabilir. Bu durumlarda kitap yazmanız zorlaşır. Bir bunlardan, bu sorunlardan kaçmak için bir ders çalışma müziği falan açabilirsiniz. Sonra motivasyon da var. Motivasyon için e, siz bu olayı yazdınız. Yani acaba kötü bir olay mı olur yoksa beğenilmez mi diye böyle ön yargılı olmayın. Çünkü bu bayağı her şeyin sonunu getirir. Bildiğiniz yani bir kitapta heyecan olması lazım. Heyecan olmazsa o kitabı kimse okumaz ki. Sıkıcı bir kitap olur. Kimse okumaz benim görüşümce. Bu yüzden yani en başta kimin nasıl bir insan olduğunu göstermeniz ve e, klasik hareketlerini göstermeniz lazım ki ilk önce insanlar, okuyan insanlar bu karakteri tanısın. Ondan sonra bu ka- bu karakterleri tanıyınca olaylara giriş yapı- yapabilirsiniz. Şimdi olaylara da gelirsek, olaylarda e, tüm karakterleri bir, ar- bir arada tutmaya çalışın. Bir önceki sayfaya veya satıra bakın ki çelişme yaşanmasın. Mesela Mark önceki satırda mağaraya gitsin, sonraki satırda denize gitsin diye bir şey yapmayın. Çünkü bu çelişme olur. Ve çelişmeli kitaplarda okuyucunun kafası bayağı bir karışır. Ve bu da yani kötü olur doğrusu. Yani bir de e, tanıtıma gelirsek, kitap tanıtımı için ilk önce bilmiyorum yani Birilerine ücretsiz verin arkadaşlarınıza falan. Arkadaşlarınız da başkalarına önersin. Böyle böyle bu kitap zaten yayılır. Eğer iyi bir kitapsa, beğenilen bir kitapsa zaten yani biri almak ister. Bir büyüye veya başka sizin yaşıtınızda birini okutursanız ve o yaşıtınız veya büyüğünüz o kitabı beğenip başkalarıyla paylaşırsa zaten başlar yani. Satış demeyelim de ona. Ee, ilk önce bir altı yedi tane ücretsiz verin. Ondan sonra satışa başlayın. Yani ortalama ne kaçta başlayın desek altmış sayfalık bir kitap için beş lira bence sizin için yeterli bir şey. Çünkü zaten altmış sayfa için yüz lira istiyorum türü bir mantık olmaz. Zaten bizim yazacağımız kitap kısa kitap olacak. altmış sayfalık bir kitap falan olacak. A dörtte yazdık desek, A dörtte yazmak da önemli. Çünkü satır aralarında çizgi olmaması lazım. Eğer satır aralarında kare veya çizgi olursa bu yani olmaz doğrusu. A dörtte yazmanız daha doğru olur. Ve ben de bir, bir iki hafta önce bir Emir adlı arkadaşım için kitap yazmaya başladım. Ve size bu bir haftada alındığım tecrübeleri anlatmaya çalıştım ve biraz da araştırma ile tecrübe artı araştırma elimden çıkan bu kadar. Eğer bu tür videoların devamı için like atın, abone olun demeyeceğim. Ben öyle kanala benzemem. Sizden çok bir şey istemiyorum yani. İster abone olun, ister abone olmayın. Zaten çok da sorun değil abone olmamanız. Abone ya arkadaşlık yapsanız yeter ya bana. Ya öyle bin abone olayım falan, para, para kazanayım diye yok. Yorum yapın. Benim için yeter o. Yani çok bir şey istemiyorum. Abone isteyen olur, isteyen olmaz. Ben onlara bıraktım tercihi. Ki böyle deyince kimse olmaz ama neyse. Ee, ben de şu anda kaçıncı sayfadayım? yirminci sayfaya yaklaştım doğrusu. on sekiz veya on dokuzuncu sayfadayım. Bir tane bir adet savaş ve tarih kitabı yazıyorum. A dört kağıdıyla çıkartıp karakterleri en başta tanıtmadım ama tanıtmayı düşünüyorum. En başta bir yeni bir boş sayfa ekleyerek. Ve yazmanız gereken yerler, doğrusunu söylemek gerekirse Word olabilir. Çünkü insanlar genellikle Word'u kullanır.
Çünkü Word'dan başka ücretsiz bulabileceğiniz bir şey yok. Bulursanız da Word kadar iyi olmaz. Yani boş sayfa ekleme falan. Yani sorunlu, periumlu bir şey olur. Paylaşma için de yani siz kitabı bilgisayardan yazsınız. Bilgisayardan da yazmak önemli. Çünkü insanlar sizin el yazınızı okumakta zorlanabilir. Hatta ben dahi çivi yazısı olanların kitabı bildiğiniz okunmaz. Alanda bu ne lan diyerek iade eder. O yüzden siz siz olun. Word'dan yazın. Normal yani kendi el yazınızla yazmayın. Ee, sizin kendi fikriniz. Kimse sizin fikrinize karışamaz. Veya çok kişi derse şunun hakkında bir kitap yaz diye siz yazabilirsiniz. Öyle bir şey. Görüşürüz. Gelecek videomuz Türkiye ile Kuzey Kore'deki bir insanın yaşam stillerini karşılaştırmak olacak veya bir eleştirme videosu da gelebilir. Görüşürüz.